İnternet üzerinden bir şarjlı matkap aldık. Şimdi bu ürünü çok güzel ambalajlamışlar. Ürünümüzü bir açalım. Umarım bir sıkıntı yoktur. Gerçekten de ambalajı gayet güzel. Kutumuz açılmak üzere. Gördüğünüz gibi ürünümüz bu. Hemen açıyoruz ürünümüzü. Bakalım bize anlatılan gibi var mı? Evet, burada görüyorsunuz. Ee, bütün uçlarımız burada mevcut. Biz bu ürünü sekiz yüz elli liraya aldık. Şarjlı matkaba ihtiyacımız vardı. Umarım gösteriyorum şimdi. Çalışır umarım. Çünkü neden böyle söylüyorum? Yorumları okudum. Yorumlarda ürünün güz-, e, çalışmadığını ifade eden birkaç tane yorum da vardı. Ben oradan almadım. Başka bir yerden aldım. O yorumların olduğunu görüyorsunuz. E, sesi çıkıyor. Cihaz çalışıyor. Gerçekten de sekiz yüz elli liraya. Burada ürün, güzel bir ürün. Burada adaptörü var. Burada ikinci yedek bir bataryası var. Yedek bataryasının olması gerçekten daha güzel. Burada da aparatları var. Bu aparatları da, e, montajını yapıp bir yerlerde kullanmak için olmalı gerekiyor. Kitapçığı var. Küçük bir kitapçığı var. Bunları da okuyup ürünü daha iyi tanımamız gerekiyor.